2'deyiz. Video çok uzun. Ana lan. Korktum yani. Çok uzun olduğu için video kapatmak zorunda kaldım. Aslında bak şunları full hepsini yapmamız çok gereksiz anlamına gelir değil mi anne? Annem bile evet diyor yani. Dur lan benim kar 98'i yapak bunlarla. Ama parayı etmiyor dur. Aga biz şunu da çıkartalım yiyorsa da. Benim adım da Buğra değil. 2 3 olana kadar hadi lan. Dur. Tamam yeter şimdi. I call your dad and be back. Şimdi kar 98'deyiz. Karı 98. Karı 98. Şunu şuraya alalım. Arkadaşlar ben bunlara gerek duymuyorum ben genellikle. Bunları siliyorum ben full böyle. Aslında hesabı şimdiden satsam 50 TL eder yani. Şaka maka. Oğlum mal mı adam alacak ya 50 TL'ye bu hesabı? Oh, dur şunları silelim. Kalıyor da. Lan ne yaptın? Gerizekalı tuttu beni de. Hem şuradan seti alırız hem de şey yaparız. Canım sıkıldığından artık böyle şeyler yapmaya başladım. Vallahi sıkılıyordum. Dur bakayım şuradan alayım şimdi. Oha yani. 600 ne ya? Adam açsa o kadar alamaz. Aslında benim paralar yeter buna ha. Gerizekalı tuttu beni de işte aga. Aga bir şey çıkmıyor ki zaten ya. Aga bak bunları hiç ellemeyeceğim. Bu ne lan, hiçbir şey çıkmamış neredeyse. Oha! 3000'i geçmiş mi? Dur bakayım bunlar yükseltilebilir bir silah mı? Değil. Aa bak şu bende olan şey değil mi lan şu DBS? Ben onlar DBS 17 17 demiyorum kardeş. Dümdüz DBS diyorum. 5 tane vuracağım çıkmazsa benden. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 çıktı çıktı çıktı. Çıktı çıktı evet çıkmış.
Aga lan. Final şeyine geldim de. Şimdi yarım saat bunları şey yapmakla uğraşacağız. Aga ben bunları yarım saat silsem mi çıkmaz lan bir şey. İmkansız yemin ederim. Aa çıktı be.
Bence soğumuştur Buğra.
Bunlar ne?
Tam yenilecek kadar.
No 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 no, daha çok sıcak. Aga Godzilla AVM'nin ya şey yok ya. Aga bak şimdi birazcık böyle açmıştım ben. İki tane de çıkmıştı bana. Dur deneyeceğim lan. Ulan! Oha! Kaçıncı şeyde çıkardım? Dur bakacağım. Kaçıncı şeyde çıkarmışımdır ki lan? Ha? Şansıma bak abi. Oha diyeceğim. Yemin ederim ne oldu lan? Anladı ver ya. Uğraştırma abi bizi. Verdi. Verdi mi? Verdi mi? Vermemiş. Ben gerizekalı. Gerizekalılara vermiyor demek ki. Lan. Oğlum burası dolmuş şeyle ya.
Şeker bak sinek sinek.
Annem gene kediyi şekere sinek yedirme peşinde ya. Manyak ya. Allah belanı versin kız.
Şeker.
Ne meow? İkinciye çıktı lan. Üçüncüye çıksın diyor sana. Yeter bu kadar. İkisini de çok sevdiğim için sadece birini yapabiliyorum. Aslında bak bu çok tipsiz değil mi ya? Bak ama bunların ikisi çok güzel. Dur lan bunlarda parçacık var mı? Dur bir şey deneyeceğim.
Hadi be. Dur büyü yapacağım bak. 7 tekli. 7 tekli. 4, 5, 6. Bir onlu. 2 onlu. 3 onlu. 4 onlu. 5 onlu. 6 onlu. Ve 7 onlu. Ya da 10 onlu yaptığımızda size bakın şimdi dur. Bakın verdi size şimdi bak. Ama vermemiş. Ben diyorum ya. Öyle trilyon tane çıkmıştır bundan. Hayır ben buna otomatik basıyorum ya. Bu bok çıkmadığı için. En çok bunlardan çıkıyor zaten. Bir de yoruyor insanı ya. Bu ne lan?
Oğlum soğudu yesene.
Tamam yiyeceğim, ne bağırıyorum lan? Dur şimdi şundan da ihtiyacımız var. Dur şimdi sıradaki şundan. Tamam şimdi. Hayırlı uğurlu olsun. Seviye 1. Yıldız şeyimiz. Oy Tayka. Bana bir ay. Hani yiyorum zaten. Rice. Nam nam nam. Lan tek attım Poseidon'a. Poseidon. Bak bunu seviyorum ben işte bak. Poseidon kral ya. Dur bakayım ne etmiyor? Oha lan. Kaç tane var bizden? Aslında alabiliyoruz, ucuzmuş. Yükseltilebilir yok. Ne lazım? Ne lazım?
Ya abi ben ilk önce ice seti yapacağım. 30 tane olmuş, çok az kaldı 500'den. Ve bini geçmişiz. Yes. Position çıkmış mı? Bir. Hayır, çıkmamış başka. Aga bak, şunların ikisinin arasında çok kalıyorum ama bana göre şu karga seti gibi olan var ya, çok hoşuma gidiyor onu. Oha, iki tane position oldu lan. Abi vallahi ben... Lan! 1, 2, 3, 4, 10, 10, 10. Lan! Kaç milyon tane, kaç tane position olmuş? Bara dido, bara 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 dido. Lan ben onu kafa sanıyordum. Çantasıymış. Ters üst rakla, düşmanı hakla.
Hacı.
Efendim anne.
Oyununu bitir ve ver. Al göndereceğim.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben geliştirip kendimi şey yapacağım. Ve hadi bay bay.